Herkese merhabalar. Son dönemde yaşadığımız koronavirüs salgından korunmada e, kişisel hijyen ve sosyal izolasyon kadar güçlü bir bağışıklık da çok önemli. Güçlü bir bağışıklık deyince de ilk akla gelen nedir? Tabii ki yeterli ve dengelibeslenme. Hem hastalık süresinin hem de hastalık riskinin azaltılmasında bizim çok değer verdiğimiz bir besin grubu var. Bu da meyve ve sebzeler. Meyve ve sebzelerin farklı renkte olacak şekilde günde en az beş porsiyon tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Peki nedir bu renkler? Özellikle kırmızı, yeşil, sarı, turuncu ve mor besinler her gün beslenmede yer verilmesini önemsediğimiz besinler arasında. Mor besinleri birazcık daha e, bahsetmek istiyorum detaylı. E, çünkü mor besinlerin rengini veren antosiyanin adını verdiğimiz bir bileşen ve antosiyanin de güçlü antioksidan etki gösteren bir bileşen. E, antosiyaninden zengin olan besinler nelerdir peki? E, mor soğan, kırmızı lahana, e, vişne, e, nar, böğürtlen, yaban mersini, pancar, şalgam gibi besinler antosiyaninden zengin olan besinler arasında. Mor demişken aslında bir besine daha değinmekte fayda var. O da mor ekmek. Mor ekmek de biraz önce bahsettiğim koyu kırmızı renkte ve mor besinleri içerisinde bulunduran bir ekmek türü. Ee, içeriği İstanbul Üniversitesi Biyoteknoloji Araştırma Merkezi tarafından geliştirildi. Ee, ve aynı zamanda da tam tahıllı. Ee, hem ekşi mayalı hem de tam tahıllı olması da bize hem vitamin, mineral hem de e, lif açısından avantaj sağlıyor. Evet, bu dönem beslenmemizin çok e, kritik rol oynadığı bir dönem. O yüzden sizlerin de e, farklı renkte meyve ve sebzelerle, farklı renkteki besinlerle beslenmenizi zenginleştirmeniz çok kıymetli. Herkese sağlıklı günler diliyorum.